Arkadaşlar herkese merhaba. Kripto Kurdu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Doğukan. Bugün biliyorsunuz bu saatlerdeki videolarımız çok heyecanlı oluyor. Ve bugün yine bu saatlerde bluemove yeni bir launchpad hazırladı. Ve biz de gelin şimdi bakalım detaylarına, buna nasıl katılacağız hemen görelim. Akşam yedide whitelist satışları başlayacak. sekizde ise public'e açılacaklar. Ama Twitter'larında yeni bir şey söylemişler. Biz demişler ki komünitemizi dinledik. yedi bin yedi yüz yetmiş yediden üç bin üç yüz otuz üçe düşürdük N F T sayımızı diye. Güzel bir haber ama ne olursa olsun yine de hype'lanmayın derim. Biliyorsunuz N F T satışı, çünkü whitelist satışı iki, iki Aptos'tan yapılacak. Ama normal satış üç Aptos'tan yapılacak. O yüzden o aradaki bir saatlik arada mutlaka markete göz atın. Oradan da belki daha ucuza bile bulma şansınız olabilir. Bu N F T'ler çünkü hype'tan yararlanıyor sadece. Biz de şu anda bu yüzden videolarını yapıyoruz. Bunlar bir kalite, bir proje vesaire bir şey yok arkalarında. O yüzden bunu mutlaka aklınızda bulundurun. Gelin şimdi hemen satışa geçelim. Bakın public satış tarafına geldik. Buradan Go Launchpad diyoruz. Yapmamız gereken şeyler basit. Yine bir tweet atmamızı istiyor bizim. Hemen tweetimizi buradan atalım. bluemove yine yavaş zamanlarda galiba. Şunu şuradan gönderelim hemen. Zaten hazır gönderiyor tweet'i biliyorsunuz. Sadece gönder tuşuna basıyoruz buradan. Evet, tweet'leye basıyorum. Evet, hemen şimdi bunun da adresini kopyalıyorum. Alt tarafa yapıştırıyorum. Verify dedik. Evet. Şu anda her şey bitti. Akşam sekizde buradaki N F T'ye bakalım alabilecek miyiz, yetişebilecek miyiz göreceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.